Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar, sizlerle birlikte tekrardan Minecraft'tayız arkadaşlar. Kusura bakmayın ilk baş öyle oldu çünkü yani ee, bug var arkadaşlar bilgisayarda, o yüzden kaydı otomatik başlatamıyorum. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta çatı yapacağız, çiftlik yapmaya çalışacağız. İlk önce çatımızı yapacağız evimizin. Ee, videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hızlıca videomuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben e, sizlere söz vermiştim çatı yapacağız diye. Ben araştırdım arkadaşlar bu nasıl yapılır falan diye öğrendim. Ee, ilk önce babacığım bizim işimiz ilk önce şey bulmak. Bir dakika arkadaşlar, şu bir dakika sesi kısıyorum. Sesler neredeydi? Gelişmişler. Hayır. Ayarlar. Müzik ve sesler. Ana ses. Şöyle biraz kısalım. Tamam. Ee, size söz vermiştim arkadaşlar, çatı yapacağız. Bugün araştırdım, araştırdım arkadaşlar ben baya baya. Şimdi bugün sizlerle çatı yapacağız. Ben bir şeyler denediğim için arkadaşlar bura böyle. Şimdi ilk başta babacığım şunları bir hemen kazalım çünkü çok işimiz var bunlarla. Şunu hemen kasalım. Şu elde daha çabuk kasılıyor. Ee, bunlara çok ihtiyacımız var. Odunumuz da var biraz. Bunlardan yapacağız. Öğrendim öğrendim. <laughs> Çatıyı eninde sonunda yapacağız arkadaşlar. Eğer bugün çiftlik yapabilirsek yaparız. Ama samanımız yok ya. Saman nereden bulacağız? Ben bir ara köy bulmuştum da oradan keşke saman alsaydım. Neyse önemli değil. Şimdi arkadaşlar bize bayağı bir şey gerekli. Ee, merdiven gerekli. O yüzden babacığım gel şuraya. Bayağı hem de bayağı gerekli. Şöyle babacığım iki iki dağıt, iki iki dağıt. Şöyle. Dağıt işte, dağıt dağıt dağıt. Dağıt dağıt. Dağıt dağıt. Aa, yağmur da başladı. Hiç sevmem. Sen gel. on, on bir, on bir. Tamam neyse, ne kadar çıkarsa artık. Tamam güzel, bayağı çıktı. Şunlardan da bir iki tane yapabilirsem yaparım. Tamam. Kaç tane? Babacım bayağı oldu. Tamam güzel. Şimdi ay, of, yağmur başlamış. Hiç sevmem. Şimdi ilk öncelikle babacım çatımıza çıkıyoruz. Şuraya hemen bir tane çubuk koyuyoruz. Aa, elim ayağım tutmuyor. <laughs> Bakın ben bir şeyler denediğim için bunda buralar böyle, kusura bakmayın. Hemen buraları hızlıca değiştir. Bas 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 bas.
Bu arada arkadaşlar sizlere yani bir iki eski arkadaşlarım var. Buradan size meydan okuyorum. Varsa size meydan okuyorum. Benden güzel ev yapan gelsin babacım. Şimdi e, izlediğim kadar çocuk şöyle yapıyor. Bir dakika. Ne tarafa dönüktü o? Şöyle miydi? Herhalde böyle dönüktü diye hatırlıyorum. İnşallah bu tarafa doğru. Hayır ya, o şöyle mi yapıyordu? Düşme, öleceğiz bak. O şöyle mi yapıyordu? Bir dakika deneyeceğim. Şu tarafa doğru mu yapıyordu? Aa evet. O çocuk bu tarafa yapıyordu. <laughs> Üf. Ben hemen arka... Anam anam öleceğim oğlum. Ben hemen şuradan bir taş alayım. Hemen şuradan taş kasma yapayım. Şuradan hemen odun var mı? Odun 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 odun. Odun da yok. Bir dakika. Şuradan şey al. Şuradan hemen sen gel. Şuradan bir tane yap. Hop. Bir dakika, senden değil babacığım, şundan. Tamam. Hemen çık yukarı. Çık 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 çık. Bugün çok işimiz var. Çok. O kadar işimiz var ki. Herhalde çatıya bir <laughs> yarım saat uğraşırız diye düşünüyorum. Şunları hemen kırayım. Valla videoyu da montajlamıyorum. Buraları şey itiyorum ama. Çok uzun oluyor video ya. Hemen şuraları kıralım. Aşağı düşme ya. Şimdi çocuk şöyle yapıyordu babacığım, bekle. Çocuk geliyordu. Ee, bir dakika, ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Sizleri bekletmek zorunda kalacağım. Düşme, tamam. Şöyle şöyle. Biraz geniş alanım olsun ki arkalara doğru yapacağız ya arkadaşlar. Çok toprağa ihtiyacımız var. Canım da az vallahi, düşersek ölürüz. Toprak bile işe yarıyor lan. Toprak toprak. Şu yüzüne bile bakmadığımız toprak ne işlere yarıyor? Şimdi babacım işimiz çok. Ya of, düş. Düşmemek için yaptım, düşüyorum. Şöyle şöyle. Bak size de öğretiyorum ha. Yani öyle bir kanalız babacım. Hem yapıyoruz hem öğretiyoruz. Daha ne istiyorsunuz babacım benden ya. Bir like çok görmeyin.
Koy koy lan, koy koy koy. Çok işimiz var, koy. Şuraya ne oldu ya? Şunu mu yanlış koyduk? Burada bir karışıklık var. Burada bir karışıklık var. Ha. Gecenin koynundayım. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın bak. Beraber oynayalım. Bana görevler verin. Görev verin bana. Beraber oynayalım. Sunucu kurun. Gelelim. Sizde de oynayabiliriz. Şimdi çocuk ne yapıyordu? Şuraya bir tane koyuyordu. Sonra bildirim gelme. Şöyle yapıyordu. Bir dakika, ters mi koyduk? Evet. Vallahi şu merdivenlerden bıktım. Tamam. Allah'ım kafayı yersin. Şöyle, şöyle, şöyle. Babacım ben neyim? Ben neyim? Hiç araştırmadan yapıyorum. Hiç araştırdım mı? Hayır. Bir dakika, bir dakika bak. Buraya yanlış oldu. Ananı creeper. Patlama lan. Gel aşağı. Allah, telefon çalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Telefon çalıyor. Ananı. Telefon bokuna gittik lan. Oğlum telefon bokuna gittik lan. Vay creeper ya. İyi ki çatıda patlamadı, dua edelim. İyi ki çatıda patlamadı, dua edelim. Çatıda patladı, patlasaydı oyunu silerdim. Ben öyle bileyim, biriyim. Hemen silerim. Bir dakika arkadaşlar. Şu telefona hemen şey etmem lazım. Ne diyorlarmış? Bir yandan da şu çatıya çıkayım. Tabii çıkabilirsem. Ha, tamam. Geldim arkadaşlar, geldim arkadaşlar. Vallahi Creeper korktum lan. Nerede lan ha? Vallahi korktum Creeper'dan ha. Biz en son ne yapıyorduk? Şuraya yapıyorduk. Şöyle babacığım. Tamam arkadaşlar, telefonla işim bitti. Hemen tak. Ya bizimkiler dışarı çıkıyor. Gidin video çekeceğim diyorum. Gidiyorlar, arıyorlar. Yani siz şimdi gitmiş ol olmuyorsunuz. Bir dakika, bizde şey bitti. Mecbur <laughs> rengimizi değişeceğiz. Vallahi kusura bakmayın, buraları düzeltiriz. Diğerki bölümlerde. Vallahi yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Fakiriz, düzeltemiyoruz. Tamam babacığım, burayı da yaptık. Hemen şuraya iki toprak koy, tak. Şimdi ondan sonra şuraya toprak koyuyoruz. Şimdiki işimiz burayla. Şuraya çık.
Lan oğlum düşme ya. Of. Ya düşme. Çatıyı yapacağım yapacağım. Bugün bu çatıyı var ya. Çok güzel yapacağım hatta. Bak işte ya. Lan bozulmasana. Oyun direkt sinir etmeye bağlı ha. Direkt ben seni sinir edeceğim diyor ya oyun. Başka çarem yok diyor. Şöyle babacığım. Şş, bir dakika, dengede de durmaya çalışıyorum. Düşme. Buradan da yaparım aslında. Evet, buradan da yaparım, sonra çıkarım. Ne güzel. Hayat. Ya yağmur başladı. Yağmur da hiç sevmem ya. En nefret ettiğim şey yağmur. Bir dakika, ben neydi yanlış yaptım ya yine? Ne oluyor ya? Tamam, buralar güzel. Ha, şurada hata yapmışız. Arkadaşlar yok yok, bu videoda yapacağım ya, merak etmeyin. Ben taş balta yapmıştım. Burada mı creeper yüzünden patlamıştım? Yapmıştım. Allah Allah. Ne oldu lan ona? Neyse. Şöyle hemen kazalım. Lan bir baktım arkamda creeper. Bakışıyoruz. Nasıl buraya çıktın? Nasıl? Çatıya kadar nasıl geldim ben onu merak ediyorum. Akıldaki sorular bu. Acaba video kaç dakika oldu ya? Bence çok olmamıştır. Bir on dakikası falan vardır. Artık bazen böyle uzun videolar. Tabii ki arkadaşlar belki bu videodan sonra Valorant çekerim, onu da yarın atarım. Düzenli videolar geliyor babacığım. Şimdi bunu şöyle koymak zorundayız. Heh. Aşağı düşme, ağzını sıçtığım. Bir dakika, al artık şunu. Sinirimi bozma. Şuraya arkadaşlar. Şöyle koymak zorundayım. Hemen şöyle gel. Allah Allah. Oğlum. Düzgün mü yapıyorum? Bir dakika. Nasıl? Ben bir uyuyayım arkadaşlar. Altta çünkü zombiler falan var. Hiç uğraşmaya gelmez. Bakın oradan bize ateş ediyor.
Abicim yapacağım yapacağım. Şu anda canavar var. Canavar mı var? Uyu lan, canavar falan yok, uyu ya. Kim var hani? Şu. Ya sen bunu canavar mı sanıyorsun? Gel lan lan ne be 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 be. Ne be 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 be. Oha. Canımı çok götürdü. Hemen uyumam lazım. Onu uzaklaştırdım gibi düşünüyorum. Uyu artık lan, koyma şunu. Etrafta canavar varmış. Şunlar mı canavar oğlum? Şuradan hemen kaçarım. Ben biraz şöyle uzaklaşayım. Abi uf, vallahi uğraştırıyorlar. Ya ne güzel çatım yapıyorum. Ne ara akşam oldu, daha yeni uyudum, videoya başladım ya. Bari buraya doğru geçsinler de hemen yatağa koşayım, uyuyacağım. Gecenin koynundayım. Bak bak bak, çatı olmak üzere ha. Çatımız güzel oluyor ha. Şekil duruyor. Hemen koşayım uyuyayım. Şunları uzaklaştırdık. Vallahi bak çatı şekil duruyor ha. Çatı şekil duruyor. Güzel güzel. Çatımız şekil durmaya başladı. Siz yanın lan, siz niye yanmıyorsunuz? Ha adam olun. Babayla. Dur babalar, size bir şey demedim. Yanın lan cayır cayır köpekler. Allah. Buradan vurabiliyorlar mı lan? Ha bebek zombi. Ananı çıkıyor. Lan canım bir lan. Köpeğe bak sen köpeğe. Creeper ağzına sıçarım sen. Şimdi ben nerede kalmıştım? Şurada. Burayı nasıl yapacağız? Al bakalım şunu. Şöyle mi koyacağım? Abi öldüğüm şeye bir bakın ya. Allah'ını severseniz öldüğüm şeye bir bakın. Öldüğüm şeye bir bakın. Creeper yürü git. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ben nerede öldüm? Ver şunları ver. Yürü git ya, sen ne diyorsun? Babacığım çok boş yaptık. Çok boş yaptık. Bak sinirlerim bozuldu. Çok boş yaptık. Şuraya bir geç. Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi ya Resulallah. Ya bundan koyma. Abi kafayı yiyeceğim. Video uzadıkça uzuyor ya. Ya ne sinir bozucu bir oyunsun sen ya. Allah Allah. Düş tamam düş. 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 Ah koy buralara mal mal koy.
Ya koy şöyle. Vallahi video uzayacaktı, uzadı bak, sinirlerim bozuldu, sinirlerim. Bir çatı lan, bir çatı <laughs> çok zor bir şey. Ben niye söz veriyorum ya? Böyle böyle gitmeyeceğiz mi? Bak. Nasıl ya? Aha bak buraya gelince karıştırdım bak. Ne oluyor? Ya video uzasın. Video önemli değil. Ama ama yani ama. Nasıl yaptım ben orayı? Böyle değil. Böyle değil. Bir dakika. Böyle olamaz zaten. Şuraya mı koyacağım? Şöyle. Ha? İki saattir arkadaşlar uğraştığım şey bu. Bak iki saat. Herhalde bir beş dakikamız oraya gitti. Ne yorucu şeymişsin sen. Ha, şey de yetmeyecek herhalde. Şükür. Son bir kat daha kaldı. Aşağı düşer. Düş aşağı. Odunumuz var mı? Sandığımızda. Sandıkta şunu al. Şunu al. Şuradan şöyle yapalım. Çünkü lazım. Aa, bitti. Biter zaten hep. Senden olmuyor mu? Kaç tane çıktı buradan? Tamam. Şu meşe ağaçlarından olmuyor. Kafayı yersin ya. Şunlar normal ağaç nasıl yapıyoruz ya? Kaç tane oldu babacığım bizde? Tamam, bir sekiz bu var. iki bu var. on. Şu, oğlum bizde bu odunlar varmış ya lan. Tamam. Anca bu kadar yetiyor. Tamam. Bir dört tane daha oldu. Ondan sonra bir de şöyle. sekiz tane oldu. Burada yetmiyor zaten. Kaç tane oldu babacığım? on iki, on dört, on. Başka yok değil mi? Şuralarda var mı? Ağaç. Oha, on dokuz tane de burada varmış. Ben niye, nasıl bunları görmedim? İnşallah yeter. Ya bunlar masa. Bunlar masamız babacığım. Masama ellemem. Dur ya, kemiğini bana dedirtme.
Şimdi ne yapıyoruz? Şuraya bir tane toprak koyuyoruz. <laughs> Ya artık prosu olduğumuz için bunlara çok önem vermiyoruz. Pro. Varımız yoğumuz pro. Proluk bizden sorulur. Simsiyah. Video çok uzadı ya. Ben ona sinir oldum. Uzasın, istediği kadar uzasın ama yani bilmiyorum, sizi de çok şey etmek istemiyorum. Videolar çok uzun oluyor. Ben de uzun video sevmem. Çok boş yapıyormuş. Boş yapıyormuşsun gibi geliyor. Musluk ne ya? Şuraya koy. Tamam. Sonra babacığım gel on dokuz tane. Bir tane çamur koy şuraya. Ondan sonra şöyle. Babacığım ben neyim ya? Ben neyim babacığım? Pro mu neyim ben? Şöyle koy. Şöyle koy. Şuraya da bir tane toprak koy babacığım. Ondan sonra buraya da şöyle koysak. Yok yok yok, kötü oldu. Babacığım bitti. Bu kadar. Şu etrafındaki çamurları kırayım. Bir de öyle bakın babacığım güzelliğine. Neyim ben ya? E-sporcu falan ne alakaysa. Şu toprakları da hızlıca kıralım. Size uzaktan göstereceğim evin güzelliğini. Cillop oldu cillop bildiğin. Bal dök yala. Sonraki videomuzda çiftlik yapacağız. Söz veriyorum. Şey bulalız. Buluruz. Bulalız ne ya? Hmm, saman. Onunla da çiftlik yaparız. Şu kap kapının önüne ya da ya, arkaya ya da yanlara. Sonra gelişiriz babacığım. Daha ne yaparız? Daha ne yapacağız? Arkadaşlar kusura bakmayın, videonun ilk başında öyle girmek zorunda kaldım. Bilgisayarda bir bug mı oldu, ne oldu? Artık bilmiyorum ama. Şunları hızlıca kıralım. Kır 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 kır. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Vallahi sizler için uğraşıyorum. <laughs> Sizler için uğraşıyorum. Bak düzenli video geliyor babacım. Mesela ben bu videodan sonra video çekeceğim Valorant. Onu da yarın yayınlarım. Ondan sonra Valorant videosu çektikten sonra bir de Minecraft çekerim. Öyle devam. Öyle öyle devam babacım. Böyle büyüyeceğiz. Düzenli video atarsak algoritmamız yükselir. Ee, ben sen video atma. Bir bok atma. Bir YouTube'um keşfete çıksın, izledim. Ya olur mu öyle sana ya? Neyse çok boş yaptık. Şunları da kıralım. Tamam babacım. Şurayı da bir doldurayım. Aman bununla değil. Şöyle.
Çünkü kötü gözükmesin. Buraya herhalde creeper patlamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. altmış dört tane şeyimiz var, toprağımız. Babacı Allah, bu ev niye böyle oldu lan? <laughs> Oğlum bir dakika, hangi katı yanlış yaptık? Bir dakika ya, ne oldu bu eve? Yamuk mu olmuş? Şurayı mı yanlış yapmışız? Nereyi yanlış yaptık babacığım? İkinci katı ya da birinci katı yanlış yaptık var ya. Şura bak. Herhalde. Bir dakika. Şuraya. Lan Allah belanı, yürüsene. Nereyi yanlış yaptık? Bakın. E tamam, bura böyle. Bura böyle. Babacım <laughs> bir yeri yanlış yaptık ama. Ya olsun, düzeltiriz onu öbür videoda. Öbür videoda bunları hemen düzeltiriz. Sonra çiftlik yaparız diğer videoda. Bunda olmaz bunda. Eğer bunda yaparsak video yarım saat olur. Ha, evin ön tarafı buraydı değil mi? Ben niye o zaman o tarafı doldurdum? Mal gibi. Evin önünü falan da karıştırıyorum artık. Şuralara bir dakika. Hemen şöyle dolduralım. Şöyle şöyle. Bu arada arkadaşlar Granny videosu falan çeken var. Minecraft Granny evi yap ya. Ne kadar boş şeyler babacım. Serüvene atılacaksın ya. Bak fıstık gibi yamuk evimiz <laughs> var. Güzel ya, olsun. Öbür videoda düzeltiriz. Bir dakika. Babacım evimiz böyle. Yataklarımız, sandığımız. Ondan sonra ee, neydi bunun ismi? Neydi lan? Düşünmeye çalıştım. Ocak, hadi ocak <laughs> diyelim. Masamız, şöyle girişlerimiz, ışıklarımız, kapımız, şöyle süslerimiz, çatımız, yamuk çatımız. Daha ne isteyelim babacığım? Ee, diğerki videoda şuraya ya da öbür tarafa çiftlik yaparız. Her taraf hayvan. Ben o zaman şöyle hemen uyuyayım. Çünkü akşamı sevmem. Fıstık gibi babacığım. Böyle videolar çekeceksin. Yok Granny falan çekiyorlar. Babacığım ya boş yapmayın ya. Fıstık gibi bak. Hop. Evi görüyor musun babacığım? Ateş. Ateş. Ev diyor ki dikkat et kesmeyeyim ha. Şuralarda arkadaşlar hızlıca dolduralım.
Yani arazimiz düzgün olsun. Çünkü daha çiftlik yapacağız. Bir küçücük çiçek yüzünden dolduramadık bakın. Tam arazimiz şimdilik böyle dursun. Babacım fıstık gibi. Fıstık gibi fıstık fıstık şöyle duralım. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar da beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi evimiz bu kadar oldu ama güzel babacım, daha yeni başlıyoruz. Serüvenimiz yeni başlıyor. Ee, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Mua. Öpücük sizlere. Bay bay bebeklerim.